Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Övgü, göklerde ve yerde ne varsa hepsi kendine ait olan Allah'ındır. Övgü, ahirette de yalnız O'nundur. Çünkü O, çok bilge olan, her şeyden haberdar bulunandır. O, yerin içine gireni, oradan çıkanı, gökten ineni ve oraya yükseleni bilir. O çok merhametli olan, çok bağışlayandır. İnkar edenler, kıyamet saati bize gelmeyecektir demektedirler. De ki, hayır, gaybı bilen Rabbime andolsun ki o size kesinlikle gelecektir. Göklerde ve yerde zerre ağırlığında bir şey bile ondan gizli kalmaz. Çünkü bundan daha küçük ya da daha büyük olan hiçbir şey yoktur ki apaçık bir kitapta yazılmış olmasın. Bu tespit, inananları ve iyi işler yapanları Allah'ın ödüllendirmesi için yapılmıştır. İşte onlar için bir bağışlanma ve güzel bir rızık vardır. Ayetlerimizi geçersiz kılmaya çalışanlara gelince, onlar için de en kötüsünden can yakıcı bir azap vardır. Kendilerine ilim verilmiş olanlar, Rabbinden sana indirilenin gerçek olduğunu ve çok güçlü olan, çok övülen Allah'ın yoluna ulaştırdığını bilirler. İnkar edenler dediler ki, bedeniniz çürüyüp parça parça olduktan sonra yeni bir yaratmayla dirileceğinizi size haber veren bir adamı size gösterelim mi? Acaba o Allah'a karşı yalan mı uyduruyor, yoksa onda bir delilik mi var? Hayır, ahirete inanmayanlar azapta ve derin bir sapıklık içinde bulunmaktadırlar. Onlar gökten ve yerden, önlerinde ve arkalarında olanı görmüyorlar mı? Biz dilesek onları yerin dibine geçirir ya da üzerlerine gökten parçalar düşürürüz. Kuşkusuz bunda Allah'a yönelen her kul için gerçekten ibret vardır. Andolsun ki biz Davud'a tarafımızdan bir üstünlük bahşetmiştik. Ey dağlar! Kuşların da eşliğinde onunla birlikte Allah'ı tesbih edin demiş ve ona geniş zırhlar yap, dokumasında ölçü kullan diyerek onun için demiri yumuşatmıştık. Ey Davud ailesi! İyi iş yapın çünkü ben sizin yapmakta olduklarınızı çok iyi görmekteyim demiştik.
Süleyman'ın emrine de sabah gidişi bir aylık yol, akşam dönüşü bir aylık yol olan rüzgarı verdik. Erimiş bakırı da kaynağından onun için sel gibi akıttık. Cinler içinde de Rabbinin izniyle onun için çalışanlar vardı. İçlerinden buyruğumuzdan çıkmaya kalkışan olursa biz ona alevli ateş azabı tattırırdık. Cinler Süleyman için dilediği biçimde mabetler, heykeller, havuz gibi leğenler ve sabit kazanlar yaparlardı. Biz ey Davud ailesi, bana şükretmek için çalışın. Çünkü kullarım içinde şükredenler azdır dedik. Sonunda Süleyman'ın ölümüne hükmettiğimizde, öldüğünü onlara ancak asasını kemiren bir ağaç kurdu göstermişti. Süleyman yere yıkılınca anlaşıldı ki, eğer cinler gaybı bilmiş olsalardı, bu küçük düşürücü azap içinde kalmazlardı. Andolsun ki Sebe kavminin oturduğu yerde bir ibret vardı. Meskenleri sağdan ve soldan uzanan iki bahçeyle çevriliydi. Onlara Rabbinizin verdiği rızıktan yiyin ve ona şükredin. İşte güzel bir belde ve çok bağışlayıcı bir Rab denilmişti. Ama onlar yüz çevirdiler. Bu yüzden üzerlerine arim selini gönderdik. Onların iki bahçesini acı meyveli ağaçlar, acı ılgın ve biraz da sedir ağacı bulunan iki bahçeye çevirdik. İşte biz nankörlük etmelerinden dolayı onları böyle cezalandırmıştık. Biz çok inkarcıdan başkasını cezalandırır mıyız? Biz onların yurduyla içlerini bereketli kıldığımız kentler arasında birbirinden kolayca görünen nice kentler var etmiş ve oralardaki geliş gidişi düzenlemiş ve kendilerine oralarda geceleri ve gündüzleri güven içinde gezip dolaşın demiştik. Buna rağmen onlar, ey Rabbimiz, yolculuk yaptığımız kentler arasındaki mesafeyi uzaklaştır dediler ve kendilerine yazık ettiler. Biz de onları darmadağın etmek suretiyle efsanelere çevirdik. Kuşkusuz bunda çok sabreden, çok şükreden herkes için ibretler vardır. Andolsun ki İblis, onlarla ilgili düşüncesini doğrulamış oldu. Çünkü inananlardan bir topluluk dışında hepsi ona uymuşlardı. Oysa İblisin onlar üzerinde zorlayıcı bir gücü yoktu. Ancak biz ahirete inananı bu konuda kuşku içinde bulunandan ayırt etmek için ona bu fırsatı verdik. Çünkü Rabbin her şeyi çok iyi görüp gözetendir.
De ki, Allah dışında Tanrı sandığınız şeyleri çağırın. Onlar ne göklerde ne de yerde zerre ağırlığınca bir güce sahip değillerdir. Onların göklerin ve yerin yönetiminde bir ortaklıkları olmadığı gibi, Allah'ın onlardan hiçbir yardımcısı da yoktur. Allah katında onun izin verdiğinin dışında hiç kimsenin şefaati yarar sağlamaz. Onlar kalplerinden korku giderilince birbirlerine Rabbiniz ne söyledi diye soracaklar. Diğerleri gerçeği söyledi. O her şeyden yücedir, büyüktür diye cevap vereceklerdir. De ki, size göklerden ve yerden rızık veren kimdir? De ki, Allah. Öyleyse doğru yolda veya apaçık bir sapıklık içinde olan biz miyiz yoksa siz misiniz? De ki, siz bizim işlediğimiz suçlardan sorumlu değilsiniz. Biz de sizin işlediklerinizden sorumlu değiliz. De ki, Rabbimiz hepimizi bir araya toplayacak, sonra aramızda adaletle hüküm verecektir. Çünkü O en adaletli hüküm veren, her şeyi çok iyi bilendir. De ki, Allah'a ortak kabul ettiklerinizi bana gösterin. Hayır, bunu yapamayacaksınız. Çünkü O çok güçlü, çok bilge olan Allah'tır. Biz seni ancak bütün insanlara müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Ama insanların çoğu bilmezler. Onlar eğer doğru söylüyorsanız bu tehdit ne zaman gerçekleşecektir diye sormaktadırlar. De ki, sizin için belli bir gün belirlenmiştir. Öyle ki ondan ne bir an geri kalabilirsiniz, ne de ileri geçebilirsiniz. İnkar edenler, biz bu Kur'an'a da ondan önce gelmiş olanlara da inanmayız demektedirler. Sen o zalimlerin, Rablerinin huzurunda durdurulacakları ve suçu birbirlerinin üstüne atacakları zaman durumlarını bir görebilsen. Güçsüzler büyüklük taslayanlara, siz olmasaydınız biz kesinlikle inanırdık diyecekler. Büyüklük taslayanlar, güçsüz sayılanlara, size doğru yol gösterildikten sonra sizi ondan biz mi alıkoyduk? Hayır, siz zaten kendiniz günahkarlardınız diyeceklerdir. Güçsüz sayılanlar da büyüklük taslayanlara, hayır, siz bize Allah'ı inkar etmemizi ve ona ortaklar koşmamızı söylerken gece gündüz planlar yapıyordunuz diyeceklerdir. Ancak onlar azabı gördüklerinde içten içe pişmanlık duyacaklar. İşte biz de o zaman inkar edenlerin boynuna demir halkalar geçireceğiz. Onlar yapmış olduklarından başkasıyla mı cezalandırılacaklardı?
Biz hangi ülkeye bir uyarıcı gönderdiysek, mutlaka oranın varlıklı olan şımarık kişileri, biz sizinle gönderilmiş olan mesajı inkar ediyoruz demişlerdi. Ve yine şöyle demişlerdi. Biz malca ve evlatça sizden daha çoğuz. Biz azap da görecek değiliz. De ki, Rabbim rızkı dilediğine bol bol verir, dilediğine kısar. Ama insanların çoğu bilmezler. Sizi bize yaklaştıracak olan ne mallarınız ne de çocuklarınızdır. Ancak inanan ve iyi iş yapanlar bize yakın olabilirler. İşte onların yaptıklarına karşılık ödülleri kendilerine kat kat verilecek ve cennetteki köşklerinde güven içinde olacaklardır. Ayetlerimizi etkisiz kılmak için çalışanlara gelince, işte bunlar da azapla yüz yüze bırakılacaklardır. De ki, gerçekten Rabbim kullarından dilediğine rızkı bol bol verir, dilediğine de kısar. Siz Allah yolunda ne harcarsanız harcayın, O onun karşılığını verir. Çünkü Allah rızık verenlerin en iyisidir. İnkar edenlere gelince, Allah'ın onların hepsini bir araya toplayacağı ve sonra da meleklere size ibadet edenler bunlar mıydı diye soracağı gün, melekler de seni tenzih ederiz. Bizim velimiz sensin, onlar değil. Hayır, onlar cinlere tapıyorlardı. Onların çoğu onlara inanmışlardı diye karşılık verecekler. O gün birbirinize ne yarar ne de zarar vermeye gücünüz yetmez. Biz zulmedenlere yalanlamakta olduğunuz ateş azabını tadın diyeceğiz. Onlar kendilerine ayetlerimiz apaçık bir biçimde okunduğunda, bu sizi babalarınızın taptıklarından alıkoymak isteyen bir adamdan başkası değildir. Bu bize okuduklarıysa uydurulmuş yalandan başka bir şey değildir dediler. Ve gerçek kendilerine geldiğinde inkar edenler bu apaçık bir sihirden başka bir şey değildir dediler. Oysa biz onlara ne okuyup inceleyecekleri kitaplar vermiştik, ne de kendilerine senden önce bir uyarıcı göndermiştik. Onlardan öncekiler de elçilerini yalanlamışlardı. Oysa bunlar onlara verdiklerimizin onda birine bile erişmiş değillerdir. Böyleyken onlar yine de elçilerimi yalanlamışlardı. Ama beni inkar edişin sonu nasıl oldu? De ki, size bir tek öğüt vereceğim. İster başkalarıyla birlikte, ister yalnız olun, her zaman Allah'ın huzurunda bulunduğunuzu bilin ve sonra da arkadaşınızda hiçbir delilik olmadığını düşünün. O sadece başınıza gelecek olan çok şiddetli bir azap konusunda sizi uyaran bir elçidir.
De ki, eğer ben sizden bir karşılık istemişsem, o sizin olsun. Çünkü benim karşılığım ancak Allah'a aittir. O her şeye tanıktır. De ki, kuşkusuz Rabbim gerçeği ortaya koyar. Çünkü O gaybı çok iyi bilendir. De ki, gerçek gelmiştir. Batıl ne bir şey ortaya koyabilir, ne de geri getirebilir. De ki, eğer ben gerçekten sapmış olsaydım, ancak kendi aleyhime sapmış olurdum. Eğer ben doğru yola ulaştırılmışsam, bu bana Rabbimin vahyetmesi sayesindedir. Çünkü O çok iyi işiten, çok yakın olandır. Dehşete kapıldıklarında onları bir görsen, artık hiçbir kurtuluş yoktur. Yakın bir yerden yakalanmışlardır. O zaman, şimdi ona inanıyoruz diyecekler. Ama uzak bir yerden ona ulaşmak nasıl mümkün olabilir? Oysa daha önce onu inkar etmişlerdi. Uzaktan gayba atıp tutuyorlardı. Böylece kendileriyle arzu ettikleri şeyler arasına daha önceleri yaşamış olan benzerlerine yapılacağı gibi bir engel konulacaktır. Çünkü onlar da derin bir kuşku içinde bulunuyorlardı.